Şükür ile geçiresin gününü, unutmadan yaşayasın dününü. Geçmişten ders al, tasarla yönünü, kalbi güzel ile düzen kur oğul. Ne bir kulun yüreğini yakasın, ne üzülüp ne canını sıkasın. Dua ile gönüllere akasın, yoksa hayat olur sana zar oğul. Hak rızası olsun daim şiarın, sevgi dolu yürek olsun diyarın. Umut olsun bugününde ve yarın, iman ile sağlık cana kâr oğul. Hak nurunu taşıyasın yüzünde, doğruluktan şaşmayasın özünde. Dinler isen ataların sözünde, türlü türlü öğüt, hikmet var oğul. Asi olma Yaradan'ın hükmüne, elem keder bulaşmasın gönlüne. Bereketle huzur dolsun ömrüne, Hak aşığı olsun sana yar oğul.